Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. Bu videomda da sizlere bu patiğimin yapılışını anlatacağım. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce. Bu patiğimde yine otuz yedi otuz sekiz numara ayaklar için, siz otuz dokuz numara yapmak isterseniz şu sayıları biraz fazlalaştırabilirsiniz arkadaşlar. Ya da ayağınıza giyip ölçebilirsiniz bu tarafını. Bu patiğimde arkadaşlar şu süslemeleri yaptım. Bunlar benim metreyle aldığım taş boncuklar. Bunları kesiyorum. İğne iplikle buralara dikiyorum. Çok da şık oluyor arkadaşlar. Bu patiğimi yapmak için şöyle bir e, ipim var. on dört zincir çekip patiğimize başlıyoruz arkadaşlar. on bir, on iki, on üç, on dört. on dört zincirin üzerine on iki tane trabzan yapacağım. bir, iki, üçten çıkıyorum. Şöyle on iki zin-, e, trabzan yaptım arkadaşlar. on dört zincir çekip üzerine on dört trabzan yaptım. Şimdi bir zincir çekiyorum. on iki trabzanın üzerine karşısına on iki trabzan daha yapıyorum. on iki trabzan da bu tarafa yaptım arkadaşlar. Burada dönerken bir zincir çekmiştim. Şimdi bir trabzan da oraya yapıyorum. Burada on üç oldu. Bir zincir çekiyorum. Bir trabzan daha yapıyorum aynı yere. Devam ediyorum. Trabzanların başına batarak trabzan yapıyorum.
Burada bir zincir çekmiştik dönerken, onun içine bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Burada artırmalarımız olacak artık. Bu artırmaları patiğimizde kırk trabzan olana kadar devam edeceğiz. Şimdi burada yine artırma yapacağım. Bir zincir çektiğim yerde bir trabzan yaptım, bir zincir çekiyorum, bir trabzan daha yapıyorum. Böylelikle iki tane artırmış oluyoruz. Bu iki kenarda aynı işlemi yaparak böyle toplamda kırk trabzan olana kadar patiğimizi devam edelim arkadaşlar. Şöyle patiğimizin ucu oluşmuş oldu. Artırarak şöyle bir, iki diye beş sıra örelim. beş sıra artırıyoruz. bir, iki, üç, dört, beşinci sırada bir tane artırma yapmışım. beş sıra böyle örelim. Artırma işlemim bitti arkadaşlar. Şimdi şu delikleri yapacağım. Şimdi patiğimde kırk tane trabzan var. Şöyle sayarak kırk tane trabzan. Şimdi şurada e, iki tane örüp şu artırma yerinden sonra iki tane örüp bir, iki, üç zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncü trabzanın başından çıkarak on bir tane trabzan yapıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane trabzan oldu. bir, iki, üç zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncü trabzandan çıkıyorum.
Burada da artırma yerinde iki tane kalmış oluyor. Eşitledik iki tarafı da arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Bu üç e, zincir çektiğimiz zincirlerin üzerine dört tane sık iğne yapıyorum. Tekrar tığın başına dolayıp trabzanların tepelerinden batarak devam ediyorum. Burada on bir trabzanı ör, örmeye devam ediyorum. Bu tarafa da aynı şekilde sık iğne yapıyorum. dört tane. bir, iki, üç, dört. Böyle arkadaşlar, çok kolay bir model, çok çabuk örülüyor. Bunu böyle on bir sıra devam edelim. Şu modelimiz bir, iki, üç, dört, beş tane olana kadar devam edelim. Hiçbir işlem yapmadan aynı işleme devam edelim. on bir sıradan sonra topuk ayrımına geçeceğiz. Bunu böyle on bir sıra örelim. Bir dahaki sıramızda üç zincir çekip devam ediyoruz. Bir dahaki sıramızda sık iğne yapıyoruz. Modelimiz böyle ilerliyor. Şöyle oldu arkadaşlar patiğim. Şimdi son sıralarımdayım. bir, iki, üç zincir çekip devam ediyorum. dört, altı, sekiz, on, on bir.
Burada on ikiye çıkardım arkadaşlar sayıyı. Şurası e, ayağımızın fazlalaştığı için bu sayıyı da on ikiye çıkardım. bir, iki, üç zincir çekip devam ediyorum. Böyle arkadaşlar, bunu sıra sonuna kadar devam edelim, buraya kadar. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Burada artık sık iğne yapmıyorum. Buraya üç tane trabzan yapıyorum. Bu tarafa da üç tane trabzan yapıp buraya kadar devam edelim yine. Sıra sonuna kadar gelelim. Buradan geri döneceğiz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, buradaki on bir trabzanı şurası olacak patiğimizin. Buradan şimdi geri dönüyorum. Şurasındayım şimdi patiğimizin. Buradan geri dönüp bu tarafını öreceğiz artık. bir, iki zincir çektim. Dibine battım. Trabzan yapmaya devam ediyorum. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Burada on bir trabzanın başını bırakıyoruz. Geri dönüyoruz. Burada da iki zincir çekiyorum. Geri dönüyorum ve bunu da sekiz sıra böyle öreceğim. sekiz sıradan sonra topuk yapacağız. Böyle arkadaşlar sekiz sıra bunu örelim. Buradan geri dönüp buradan geri dönüp sekiz sıra örelim. Şöyle sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bunları topuk yapacağız. sekiz sıra örelim.
Arkadaşlar sekiz sıra ördüm. Şimdi e, yeni bir e, topuk oluşumu keşfettim kendim. Onu size göstereceğim arkadaşlar. Şöyle on iki tane trabzan yaptım. on iki tane de iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane de bu tarafa ayırıyorum. Şimdi şurada beş sıra öreceğim geri dönüp. iki zincir çektim. Bu topuk yapımı çok kullanışlı arkadaşlar. Ayağa çok güzel oturuyor patikler. İki zincir çekip geri dönüyorum. Bunu böyle beş sıra öreceğim arkadaşlar. Geri dönüp beş sıra öreceğim. Şöyle beş sıra ördüm arkadaşlar. iki, dört, beş sıra. Şimdi buradan bir zincir çekiyorum. Sık iğne yaparak aşağı iniyorum. Şimdi patiğimi ters çeviriyorum arkadaşlar. Şöyle tutuyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Bu tarafta on iki trabzan vardı. Ona göre ayarlıyorum burayı. Şöyle batıp bir de bu tarafa batıyorum. Yine sık iğne ile geçiş yapıyorum. Çok kullanışlı oldu arkadaşlar bu topuk yapımı. Tavsiye ederim. Deneyin, siz de memnun kalacaksınız. Bir daha sayayım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tam sayımız oldu. Şimdi burayı devam ediyorum şöyle arkadaşlar.
Bu tarafı yine trabzan yapıyorum. Buraya sık iğne olarak tutturuyorum. Böyle sıra sonuna kadar devam edeyim arkadaşlar. Bir zincir çekip patiğimi döndürüyorum. Şöyle bir topuk oluşuyor arkadaşlar. O kadar rahat oluyor ki hiç ayağı rahatsız etmiyor. Şöyle de göstereyim. Gayet düzgün ve güzel oldu arkadaşlar. Tavsiye ederim, sizler de yapın, deneyin. Şimdi patiğimin şu lastiğini gideceğim. Bir zincir çekmiştim. Bir daha tektim. İki zincir çekip bir sıra trabzan yapıyorum. Böyle bir sıra sıra sonuna kadar devam edelim arkadaşlar. Buradan böyle döneceğiz. Bir sıra trabzan gittim arkadaşlar. Şimdi yine trabzan yapıyorum ama böyle arasından girerek lastik yapıyorum şimdi. Trabzanların tepesine değil, arasından batıyorum.
Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bunu da böyle sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Kaydırma tekniğiyle geçiş yaptım. Yani bir zincir çekiyorum. Devam ediyorum. Böyle arkadaşlar trabzanların böyle arkadaşlar trabzanların altından girip trabzan yapıyoruz. Değişik bir güzellik, değişik bir model oluyor, lastik oluyor arkadaşlar. Şöyle. Bunu da sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna geldim arkadaşlar yine. Şöyle artık patiğimi bitiriyorum. üç sıra bu işlemi yaptım arkadaşlar. Bir sırada trabzan gitmiştik başlangıçta, dört sıra gittik patiğimizi. Siz isterseniz daha fazla daha eksik yapabilirsiniz. Ben böyle yaptım. Patiğimi bitirdim arkadaşlar. Şöyle benim süsleme taş boncuklarım var. Ondan kesiyorum. İğne iplikle dikiyorum arkadaşlar. iki, dört. Böyle arkadaşlar, bunları da buralara iğne iplikle dikiyorum. Dikme işlemini de yapayım. Patiğimiz bitmiş olacak. Şunu dikerken arkadaşlar önce bir ortadan gidiyorum. İki kenarda üçer trabzan kalıyor. Ortalıyorum patiği, böyle dikiyorum.
Benim böyle süslerim vardı arkadaşlar. Siz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Süslemeden de giyebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Ben bunu dikeyim. Şöyle buradan dikeceğim. Bir de böyle şunları da kenarlara dikeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar süslemelerimi de bitirdim. Patiklerim böyle görünüyor. Böyle boncuklarınız yoksa arkadaşlar başka boncuğunuz elinizde herhangi bir süsünüz varsa onunla da süsleyebilirsiniz patiklerinizi. Ben bunları değerlendiriyorum. Çok da şık oluyorlar arkadaşlar bunlar. İnşallah patiklerimi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizler de yaparsınız. Eğer beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşene kadar sevgiyle kalın, örgüyle kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.